Canım. Canım benim. Durun bir dakika. Canım ne oldu sana? Ay ayağı yok, tek ayağı yok. Kurban olurum ben sana. Bir tane. Kim bıraktı annem seni? Ayağında yok, kurban olurum. Ay iki yavrusu da var. Kuzum. Bir tanelerim. Gel bir tane. Ha, tamam hemen yemek getiriyorum. Hemen hemen. Hemen. Tamam kuzum benim, tamam. Ah kurban olurum benim, tek bacağı da yok. Vah yavrum benim. Tamam hemen hemen. Gel kızım, size yemek getirdim, gel. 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 Bak size mama aldım geldim ben. Afiyet olsun, gel sen de gel. Kurban olurum ben sana annem. Bir tanem benim. Ay küçücük. Benim baktığımı biliyorlar tabii. Buraya bırakıp gittiler büyük bir ihtimal. Şimdi 6 tane evde kedim var. Seni alamam ama inan bana 2 güne kadar ben sana yeni ev bulacağım annem. Hadi afiyet olsun kuzum benim.